Türkiye'de sosyal devlete ve adalete ekmek gibi, su gibi bir ihtiyaç duyduğumuz günlerden geçiyoruz. Bugün ülkemizin her bir köşesi işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik ve şiddetle kaynarken siyasi iktidar yangına benzin dökecek kadar kontrolünü yitirmiş kararlar alıyor. Bunun en akıl almaz örneğini de İstanbul Sözleşmesi üzerinden kadınlara yönelik başlatılan sistematik saldırılarda görüyoruz. Cumhuriyetimizin ilan edildiği tarihten bu yana Kadınlar olarak elde ettiğimiz tüm haklar bir çırpıda elimizden alınmak isteniyor. Ülkemizde kadınların hakları ne yazık ki uzun yıllardır yalnızca kağıt üzerinde var. Biz kadınlar elde ettiğimiz haklarımızı bugün hayatın her alanında yaşamak istiyoruz. Erkek egemen iktidarsa hukuken kazanılmış haklarımızı gasp ettiği yetmiyormuş gibi şimdi de bu hakları tamamen ortadan kaldırmak istiyor. 2011 yılında imzalanan ve kadına yönelik şiddete karşı devletin atması gereken adımları temel alan İstanbul Sözleşmesi bugün uygulanıyor olsa birçok kız kardeşimiz yaşıyor olacaktı. Birçok kadın evde ekonomik şiddet görmeyecekti. Psikolojik şiddeti uğrayıp susmayacaktı. Ve hatta bu yüzden hayatına son vermeyecekti. İstanbul Sözleşmesi'nin neden biz kadınlar için çok önemli olduğunu kavrayabilmek için öncelikle bu sözleşmenin ne olup ne olmadığını bizden dinleyen tüm kadınların ve erkeklerin çok iyi anlaması ve çevresindekilere de anlatması gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddete karşı devletin yapması gerekenleri içeren hukuki bir belgedir. İstanbul Sözleşmesi'nin dört temel hedefi vardır. Birincisi, kadına karşı şiddetin önlenmesi için devletin tedbirler alması gerektiğine işaret etmektedir. İkincisi, eğer kadına karşı şiddet hala devam ediyorsa, kadın erkek eşitsizliği sürüyorsa, devletin kadınların hayatını korumak için etkin adımlar atmasını istemektedir. Devlete 6284 sayılı kanunu uygula, kadınları aktif ve etkin koru demektedir. Üçüncü adımda ise şiddet önlenemediyse kadınlara zarar veren erkeklerin adil yargılanması ve cezalandırılması gerektiği vurgulanmaktadır. Devlete etkin ceza sistemi uygula, adaleti sağla demektedir. Dördüncü ve son adımda ise sözleşme devlete kadınların daha güçlü bireyler olabilmesi, Hayatın her alanında yer alabilmesi için çalışmalar yapması gerektiğini işaret etmektedir. Özetle İstanbul Sözleşmesi toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını öngören ve kadına karşı sokakta ya da evde şiddetin önlenmesini amaçlayan hukuki bir belgedir ve Türkiye Cumhuriyeti de altına imza attığı bu sözleşmenin gereklerini yapmak zorundadır. Birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi yuva yıkmıyor sözleşme bir ailede şiddet gören kadın varsa erkeğin cezalandırılması gerektiğini söylüyor. Hiçbir dine ya da kültüre aykırı kurallardan bahsetmiyor. Çünkü kadınların şiddetten korunmasını amaçlıyor. Sözleşme kadınların beyanı nedeniyle erkekleri delilsiz olarak cezalandırmıyor. Sözleşmeye göre kadının ile yalnızca kadın için acil koruma tedbirleri alınmasını öngörüyor. Türkiye'de boşanmalar aile içi şiddet ya da anlaşmazlık nedeniyle gerçekleşiyor. Yine birilerinin iddia ettiği gibi İstanbul Sözleşmesi'nde boşanma kavramının geçtiği ya da ima edildiği tek bir satır bile yok. Sözleşme toplumu cinsiyetsizleştirmiyor. Aksine hiç kimsenin cinsiyetinden ötürü ikinci sınıf insan muamelesi görmemesini teminat altına alıyor. Erkekler İstanbul Sözleşmesi'nden rahatsız değil. Eşine, sevgilisine ya da hiç tanımadığı bir kadına şiddet uygulayan katleden Tacizci tecavüz erkekler rahatsız. Kısacası İstanbul Sözleşmesi rengi, dili, dini, kılığı, kıyafeti, dünya görüşü ne olursa olsun tüm kadınların şiddet görmemesi için var. Kadınların erkeklerle aynı haklara sahip olabilmesi için var. Avrupa'da dahi kadının sosyal ve siyasal hayatta yeri yokken Türkiye Cumhuriyeti'nin aydın kadınları devrim niteliğinde adımlarla imza atarak erkekle eşit şartlara kavuşmuş hem siyasal hem sosyal hem de ekonomik hayatın haklarından yararlanmışlardı. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1 Aralık 1923 yılında İzmir'de yaptığı bir konuşmada bir toplum cinslerden yalnız birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini elde etmesiyle yetinirse o toplum yarı yarıya zayıflamış olur. Bizim toplumumuzun uğradığı başarısızlığın sebebi kadınlarımıza karşı yapılan ihmal ve kusurdur demiştir. Biz bu sözün söylendiği tarihten 97 yıl sonra ülkemizde kadın erkek fırsat eşitsizliğini tartışıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılarla mücadele ediyoruz. Demokrasiyi ortadan kaldırmak isteyen, cumhuriyet değerlerine savaş açan bu erkek egemen iktidara karşı mücadelemiz artarak devam edecek ve kazanan mutlaka biz olacağız. Kadın mücadelesi yalnızca kadınların mücadelesi değil. İstanbul Sözleşmesini savunmak ve uygulanmasını talep etmek kadınlar kadar erkekleri de içine, içinde yer alması gereken bir adalet ve insan hakları mücadelesidir. İstanbul Sözleşmesi'nin öngördüğü haklar en temel insan haklarıdır. Ve insan hakları asla tartışmaya açılmaz. Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları olarak ülkemizde tüm kadınlar haklarını tek tek öğrenip savunana kadar sokak sokak gezeceğiz. Anlatacağız, dertleşeceğiz. Haklarımızdan asla geri adım atmayacağız kadınların ölmeyeceği, öldürülmeyeceği, hayatın her alanında daha fazla yer alacağı bir geleceği hep birlikte inşa edeceğiz. Bugün neredeyse her gün bir kadın öldürüldüğü, tacize, tecavüze ya da farklı şiddet türlerine maruz kaldığı ülkemizde İstanbul Sözleşmesi bizim kırmızı çizgimizdir. Bu çizgiyi aşanı sözleşmeyi uygulamak yerine kaldırmak isteyenlere oturdukları koltukları dar edeceğiz. Cesaret biziz. Azim biziz. Emek biziz. Mücadele biziz. Biz kadınlarız. Biz her iki kişiden biriyiz. Bu milletin, bu ülkenin onur ve mutlu yarınlarının yükseleceği eller bizim ellerimiz. İstanbul Sözleşmesi kalacak, siz gideceksiniz.